Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Old Man oyunu oynayacağız. Hikayesini hiç bilmiyorum. Olaya yani Almanım. Alman mıydı, Fransız mıydı? <laughs> Old Man's Journey. Hiç tanımadığım bir oyun. Hadi hayırlısı bakalım. Oynayalım. Tıkalım bir yere. Ha, bir tane postacı geliyor. Ne yapacağız? Dokunuyoruz. Dokunuyoruz galiba. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorum atarsanız sevinirim. Göz gezdirdi.
Bizi dost bildiklerimiz vurdular.
İçeriye girdi.
Bir de gurbet.
Çanta hazırladı. Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız oğlum? Oo, güzelmiş ha. Salam da. Şuraya al şu kamerayı. Buraya git. Buraya gel. Buraya gel, buraya gel. Oyun aşırıymış ya. <laughs> Sizlerle ilk defa oynuyorum bu oyunu. Oyun paralıydı arkadaşlar. Bizim tabii toprak koçumuz var. Toprak koç adamın dibi bağ o pelerinsiz bir kahraman sadece. Lan ne yapacağız burada? İş falan açmıyoruz. Ana! Oturuyorlar orada. Bizimki de orada sakal mı kaşıyor? Hayvan daha iyi son. Vay be. Benim burnum çok mu büyük ya? <laughs> Vay be. Aklıma geliyor eski anıları. Allah belanı verdi lan.
Bizi dost bildiklerimiz vurdular.
Türk dayıları gibi.
Bir de gurbet.
Otel. Otel gir şuraya amına.
Evet benim. Gel şuraya geleceksin. Oğlum yaşlısı. Bak gel buraya. Buradan buraya geç. Aa, indirmemiz gerekiyor buraları. Oyunun detayları süper birader ya. Ama çocuk. Çok tatlı. Bu arada arkadaşlar bu oyunun devamının gelmesini istiyorsanız ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Abone olup like atacaksınız yani. Yoksa evinize gelip ben atarım. Serinin devamının gelmesini ben isterim. Fakat siz ister misiniz? Ben bilmem. Yani arkadaşlar benim o kadar umurumda değil yani. Siz isteyin. Ne yapacağız? Çık buradan. Çık. Oğlum bu da ne kadar da çok reklam. Arkadaşlar bu arada ben bir uzun zamandır yoktum. Uzun zamandır bir kaybolmuştum. Hiç kimse sormaz tabii. 16 takipçiyle kim soruyor bana? <laughs> İşte öyle ama şey olacaktı. Vallahi biraz hasta oldum. Diyeceksiniz ki lan gerizekalı bir insan bir yıldır mı hasta olur lan diyebilirsiniz ama ben yani unutmuşum. Unutmuşum. Hepinizden çok özür dilerim. Bir daha böyle bir şey aslında olabilir ama olmayabilir de. Yani aksatmamaya çalışacağım. Okulum olmadıkça falan genelde okulum olduğundan zaten şey oluyor. Bu da <laughs> şey. Bugün de okula gittim. Bu serinin devamı gelmek isteyenler abone olup like atsın. Bak 3 4 defa uyardım. <laughs> Hadi devam edelim. Dayı kalk ama. Dayı pozisyonu değiştirme, kalk. Dayım benim ya. Dayım dayım ya. Bu adam benim dayım. Kedi gibi şuradan çıksana kanka. Gel bakayım. Hemen şöyle bir şey yapalım. Şöyle şu şeyin çatısını mı indirsek acaba? Seni şuraya çeksem dayı. Dayı seni şuraya bir çeksem.
Karanlık şurada gördüm. Uçtuk yere. Ha. Yukarıya çıkartıyoruz. Yukarıya çıkartıyoruz, aşağı indiriyoruz. Net demeyin. Nasıl yapacağız lan? Gel bakayım sen. Dayıcım sen şuraya çıkamıyor musun? Kurban olayım ya. Dayıcım gel bak şuraya. Yürü şuradan, yürü yürü yürü.
Mehmet.
Arkadaşlar çözemiyorum. Aklıma bir şey geldi. Dayı buradan çıkar mısın? Aslan dayım benim, hiç yaşlanmamış. Şimdi gel bakayım sen şuraya. Ana dayı dayı. Lan bizi de, lan bizi de al, bizi de al. Orospu çocuğu. Bizi alsaydın ölür müydün kavat? Tabletin pili 15'e düştü. Yenge. Allah senin cezanı versin. Kaset. Amca sen şuradan bir girsene. Fotoğraf telif falan yeriz. Ama YouTube benim tarafına takmıyor ki zaten ama. <laughs> Nereye telif yiyorsun? <laughs> Karanlık kuşlarda mı? Ananı bu ne ya? Ya teyze bir bağırma şimdi, elimin tersiyle vuracağım aman. Bu kedi herhalde sonsuza kadar bizimle kalacak. Özgürlük. Oo, aşırı iyi çözüyoruz birader.
Ay. Gavat neredeyse bizi ezecek. Bu arada ben önümü göremiyorum. Çocuğum, ne yapıyorsun sen ya? Heh, sonunda. Arap şükür. Orada bir tane de efkarlı efkarlı oturuyor. Otel burası. Arkadaşlar, otelle otelin arası ne sana söyleyeyim mi? Otel böyle lüks şeydir. Tatil yapmak içindir. Otel de barınmak içindir sadece. Dinlen dayı. Ay, ay abla, abla. Ana köpek. Oh, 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 oh. Burada kalalım arkadaşlar. Burada kalalım. Bu şekilde videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Gör.